Seni benim kadar kimse sevmez. Sana verdiğim aşkı kimseler bilmez. Sen de benim kadar kimseyi sevme. Sana verdiklerimi kimseye verme.
Nasıl anlatayım?
Boş bir sokak yine kendimi alt üst eden duygular. Kalbimi yerden yere vurdular, sönmüş ciğerime nikotin doladılar. Sen yoksun. 3 saat önce 4 hapı yuttum, patlamıyor. Kova vurmaktan ciğer kalmadı, duman alt olayım. Çarşaf lazım, var mı dostum? Sana baktığı gibi kimseye bakmadı bu göz. Seni sevdiği kadar kimseyi sevmedi kalbim. Beni geri bana ver, o zamanlar iyi insandım. Giderken beni götürmedin bari, benden çaldıklarını geri ver. Ya da susayan kalbime el ver, senden başkasına yok yer mer. Haydi kapat kalbimin kapılarını, dokunma bu gece. Coştu bu serseri, aklıma gelmiyorsun desem bile inanma sakın, seni çok özledim. Esrar gözleri mahvetti güzelim, çöktü gecemde sensizliğin en derinlerinde. Ölmeye gidiyorum, haberin yok değil mi bebeğim? Sana göre hava hoş belki de güzelim, baktığın eller çöplük gibiler. Haddini bilmeyen şerefsizlere gönlünü mü verdin yoksa sen? Sebepsiz bir gözyaş akıyor, kalbim seni çok arıyor güzelim. Sen yoksun diye resimlere dalıyorum, gereksiz bir karartı çöktü önüme. Kadın senden benden biz varız, herkes yaşıyorsun. Gözünde sanki kaderle elleşiyorsun yattığın odada. Bitsin bu gece, perdeyi indirin gözümün önüne. Dursun dünya, yıllardır beklediğim özlemimdin. Batsın bu gece, her şey bitsin. Bitsin bu gece, perdeyi indirin gözümün önüne. Dursun dünya, yıllardır beklediğim özlemimdin. Batsın bu gece, her şey bitsin.
Sevdiğim şimdi bir başkasıyla, aldım haberini kötü dostlardan. Kalbim yetişir mi bilmem o zamana, tezkere beklerken nöbet başında. Yaş oldu 20, desem ki çarem yok diye kendimi kandırırım. Sizleri aldatmadım ve dostlar, hayat yolunda samimi coştum. Son sigaram yine senden kalan, son bir resim beni seninle aldatan. Yazmış olduğum son bir rapim bu, baksana halimi sana anlatan. Görmezlikten gelme be kadın, hissediyorum her şey çok yakın. Murada ermeden giderse aşkım, hiç beklemeden gelsin ecelin.
Bitsin bu gece, perdeyi indirin gözümün önüne. Dursun dünya, yıllardır beklediğim özlemimdin. Batsın bu gece, her şey bitsin. Bitsin bu gece, perdeyi indirin gözümün önüne. Dursun dünya, yıllardır beklediğim özlemimdin. Batsın bu gece, her şey bitsin.
2010 Bay Loksol.
Davut ve ben Ahmet K. Ya Beat by DJ Abdullah. Bitsin bu gece, perdeyi indirin gözümün önüne. Dursun dünya, yıllardır beklediğin özlemimdin. Batsın bu gece, her şey bitsin. Bitsin bu gece, perdeyi indirin gözümün önüne. Dursun dünya, yıllardır beklediğin özlemimdin. Batsın bu gece, her şey bitsin.